Merhabalar efendim. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri kezzebte ya kezzab. Seyyid Mazhar Canı Canan Hazretleri Silsile-i Aliye büyüklerindendir. O anlatır talebelerine. Çölde susuz bir gün dua eder. Gökte bulut ve sicim gibi yağmur. Buluttan ses gelir. Dua eden kim? Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri dua ediyor. Buluttan bir ses geliyor. Ya Abdülkadir, ben senin Halık'ınım. Bütün haramları sana helal kıldım. Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri kezzepte ya kezzab, yani defol ey melun şeytan der. Şeytan der ki nice tasavvuf ehlini yoldan çıkardım. Fakat sana muvaffak olamadım. Talebeleri sorar. Hocam peki nasıl anladı buyurur. Ey melun şeytan, Habibi Kibriya bütün haramlardan şiddetle kaçardı. Allahu Teala'nın sevgilisi, Habibi olan sevgili Peygamberimiz haramlardan şiddetle kaçardı ve farzları da eksiksiz, noksansız yerine getirirdi. Ben nasıl bu emirden muaf olurum diye düşündü ve bu gelse gelse şeytandan gelir dedi ve bu şekilde anladı buyurdu talebelerine. Allah'a emanet olun. Fi emanillah efendim.